Çok şükür iyiyim bacım. İyileştim. Ayaklandım. Allah razı olsun oğlumdan, kızlarımdan. Oğlum olmasa ne yapardım bilmiyorum. Bir aydır kahrımı çekiyorlar. Allah razı olsun. İyi ki var çocuklarım, evlatlarım. Oldu bacım oldu. Hadi. Hadi görüşürüz.
Anne sen her telefonda kızlarım bakıyor diyorsun. Hani kızların nerede? Ben kızımız göremiyorum.
Kızlarım da bakıyor tabii. Her gün arıyorlar, soruyorlar, geliyorlar, gidiyorlar.
Bakma böyle oluyorsa biz de öyle baksaydık. Ben bile değil. Sana gelinin bakıyor haftalardır. Kız perişan oldu. Gelinin adını ağzına almıyorsun. Bir Allah razı olsun demiyor.
Bakacak tabii. Bakmayıp ne yapacak? Eli mahkum. Ben ona aslanlar gibi oğlumu vermişim, paşamı vermişim.
Yo, hiç de eli mahkum değil. Ben ona evlenme teklif ettim. Anama bakar mısın diye teklif etmedim ki. Ayrıca ben ona bak bile demedim. Kız kendi Allah rızası için bakıyor. Sen böyle nankörlüğe devam edersen yakında gerçekten kızların bakmak zorunda kalacak sana.